Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Saner ve bugün G T A oynuyoruz. Ve yanımda Bekir var.
<laughs> Arkadaşlar merhaba. Bugün sizlerle G T A beş oynuyoruz tekrardan. Bugün arkadaşlar yanımda Bekir var. Bekir, Bekir K.
Selamun aleyküm.
Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Aleykümselam. Arkadaşlar bugün modifiye savaşları yapacağız. Um, arabamız Beniz'den.
Sen dışarı bir çık da sana bir sürprizim var.
Geleyim kanka. Arabayı gösteriyorum. Arkadaşlar arabamız bu Vapid Minivan. Bayağıdır oyunda ama Beniz'e ee, yeni gelmişti. Bugün bunu modifiye edeceğiz. Araba hem... Oğlum çok sessizsin amına koyayım. <laughs> Araba hem komik hem de nasıl diyeyim işte güzel modifiye oluyor. Görürsünüz sonra. Neyse ben bir çıkayım lan. <laughs> Kanka.
<laughs> Bin bin arabaya.
Çıktım. Arabaya niye bineyim? Dur lan, burada bir araba var ya, bir dakika lan. Bununla ben gelmiştim. Bunu bir yakı yakayım lan ben. Ondan sonra sen bir şey yap. İşte arabayı ee, işte su tut. Bakalım çalışacak mı?
He iyi tamam.
Dur bekle.
Hı?
Hadi. Hadi. Ben niye düş?
Sönmüyor.
<laughs> Bu nereden geldi amına koyayım? Bu bana niye?
Ha söndü.
Dur bir. Lan kanka yapma yapma. Yok araba. Ha çalışıyor da.
Hı? Oha.
Çalışıyor ama ee, nasıl diyeyim?
Bu ne yapıyor la?
Görüyorsunuz işte. Arkadaşlar buraya görüyorsunuz. Lan ha bura.
Bu ne yapıyor la?
Bu ne yapıyor oğlum? Karıya ana yazık la, bir koydum uçtu amına koyayım. Oğlum. <laughs>
Çarpmadım çarpmadım.
Benim anlamadım, bu araba şimdi buraya niye geldi? Sonra karı indi kaçtı gitti.
Oğlum bu modifiye savaşları olacaktı.
Videonun konusu bu değil arkadaşlar. <laughs> Sen neredesin? Hı?
Garaja girdim oğlum.
Oğlum o itfaiye senin mi?
Yo.
E nasıl girdin garaja? İtfaiye yok.
Eee? Yürüyerek girdim.
E, itfaiye nerede o zaman amına koyayım?
He nasıl?
Ya öldürün. Oğlum vallahi itfaiye yok.
No, he. He?
Oğlum vallahi yok.
Aa.
Oğlum video nereden nereye geldi? <laughs> Aha. Dur.
Dur dur ya. Ben sana bineyim. Gidelim oraya. Ondan sonra ben ee, ararım ya. <laughs> Dur. Sana lan. Lan dur. <laughs> Lan oğlum dur. Lan. Bak patlatırım arabanı bak. Bak.
Alo.
<laughs> Lan dur.
Aa, vurdum.
Oğlum.
Gel takip et. <laughs> Sen yürüyerek gel.
<laughs> Ya oğlum bak. <laughs> Arabana, arabana alsana beni kardeşim.
Gel gel. Gel. Ey beni.
Gel kanki. Evet arkadaşlar, arabamız bitti. Gayet güzel oldu. Çok beğendim açıkçası. Çok net bir şekilde çok güzel oldu arkadaşlar.
Ya sen çıktın mı?
Evet. Evet şu an çıktım. Şimdi dışarıdayım şu an.
Bir dakika. Ben de bir şey yapacağım.
Ha.
Tamam ben de bitirdim. Çıkıyorum. Hazır mısın?
Hazırım. Abi çok iyi oldu be.
Aha.
Gel bakayım.
Geldik kardeş.
Dur. Geleceğim seninkine de. Önce arka, arkadaşlar bakın.
Ben de yapayım dur.
Oğlum çok güzel modifiye etmişim lan. Bekir'inkini görelim. Yemyeşil bir tasarım.
He. Güzel olmamış mı?
Güzel. Ama hani şimdi nasıl diyeyim? Kendiminkini daha çok beğendim.
Ben de kendimkini daha çok beğendim. Yalan yok.
Aa, zaten öyle oluyor. Ama ben bazen seninkini daha çok beğeniyorum biliyorsun. <laughs> Evet arkadaşlar. Gördüğünüz gibi.
Ya ben şey... Eee neydi la? Fast and Furious'taki var ya, Tokyo Drift'teki. O zencinin araba yeşil.
Ha.
Ona benzetmeye çalıştım.
Ha. Ben ne diyorum bu neye böyle neye andı beni? Dur la. Binsen arabana şey yap. Şey yapalım.
Dur dur yapacağım dur.
Oh yeah.
Sen iyi yapıyorsun ha, anlıyorum bu işi ha.
Eyvallah.
Ben pek beceremiyorum ama yine de yapabiliyorum. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Umarım beğenmişsinizdir. Umarım hoşunuza gitmiştir. Daha fazla Bekir'le birlikte G T A beş Online'da modifiye savaşları istiyorsanız. Kardeşim pislik yapma ya. Ne yapıyorsun sen ya? <laughs> Daha çok istiyorsanız arkadaşlar bir aşağıda video beğenebilirsiniz. Kanala abone de olabilirsiniz. Kendinize çok çok iyi bakın. Bay bay, görüşürüz.